CuculandTV ekranlarına hoş geldiniz sevgili çocuklar. Bugün sizi karanlık ormanlarda geçen heyecan dolu ama bir o kadar da duygusal bir hikayeye davet ediyoruz. Karşınızda Cesur Çita Cemre. Cemre, gün ışığı ormanında yaşayan en hızlı çitalardan biriydi. Koşmak onun için bir oyun değil, adeta bir sanattı. Uçuyormuş gibi süzülür. Arkadaşları hayranlıkla onu izlerdi. Ama Cemre'nin herkesten gizlediği bir sırrı vardı. Gündüzleri gökyüzü kadar özgür olan Cemre, geceleri ufacık bir çıtırtıda bile ürperirdi. Çünkü Cemre karanlıktan korkuyordu. Ne zaman güneş batmaya başlasa yüreği güm güm atar. Kulakları en küçük sesleri duymaya başlardı. O muhteşem hızına rağmen gece olup da kamp ateşi sönünce sessizce bir köşeye sinerdi. Bir gün gün ışığı ormanına yeni bir macera planlandı. Tüm hayvanlar ormanın derinliklerine kamp yapmaya gidecekti. Cemre gülümseyerek katıldı, belli etmedi ama içi içini yiyordu. Gece olduğunda kamp ateşi etrafında herkes gülüp eğleniyordu. Tavşan Pera komik taklidi yapıyor. Sincap Teko ip atlıyordu. Ama Cemre gözlerini gökyüzüne dikmişti. Ay ışığı ağaçların arasında titrek bir şekilde parlıyor. Her gölge dev gibi görünüyordu. Tam o sırada bir yaprak hışırtısı duyuldu. Cemre irkildi, kuyruğu diken diken oldu. Köşeye çekildi ve ormanın karanlığına gözlerini dikti. Bir anda göz göze geldiği küçük bir ceylan oldu. Bu minik ceylanın adı Mira idi. Mira da titriyordu. Cemre fısıltıyla sordu. Sen de mi korkuyorsun? Mira başını salladı. Ben her gece böyleyim. Karanlıkta her şey daha korkunç görünür. İşte o an Cemre ilk defa korkusunu biriyle paylaştı. Gözleri doldu. O anda Cemre şunu fark etti. Korkmak ayıp değil, paylaşmamak bizi yalnızlaştırır. Ertesi sabah ormandan döndüklerinde Cemre kamp alanında olanları diğer arkadaşlarına anlattı. Önce şaşırdılar, sonra içlerinden biri konuştu. Ben de karanlıkta dişlerimi sanki canavar ısırıyormuş gibi hissederim. Bir diğeri, ben rüzgarı duyunca hep hırsız sanırım. Cemre güldü ve ilk kez karanlık bir yük değil, bir bağ oldu aralarında. CuculandTV ekranlarında bugün şunu öğrendik sevgili çocuklar. Korkularımızı sakladıkça büyür, konuştukça küçülür. Senin de bir korkun varsa unutma, yalnız değilsin.